Evet, günaydınlar. 12 Aralık 2023 saat 4:47. Şu anda otobüs durağındayım. İETT'nin mobil uygulaması çalışmıyor saçma bir şekilde. Tahmin olarak otobüsün gelmesi lazım 10 dakika içinde, otobüsü bekliyorum. Bakalım, hava aşırı derecede puslu. Berbat bir soğuk var. Hava aşırı derecede puslu. Şimdi İstanbul Havalimanı'na gideceğim. Oradan Sabiha'ya aktaracağım. Şu an İETT bekliyorum. Feci soğuk var. Bugünün ilk videosu. Bakalım, parça parça video çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Evet arkadaşlar, ufak bir ev turu yapayım. Bu şekilde bir mutfağımız var. Böyle tatlış masa var. Ufak bir mutfak. Şu şekilde. Ben tabi biraz çanta falan <laughs> dağıtmışım. Şöyle tatlış bir oturma odamız var. Devam edelim. Burada banyomuz ve burada arkadaşlar şöyle, tabii ben biraz eşyaları dağıttım. Şöyle bir yatak odamız var arkadaşlar. Manzarasını da biraz önce size göstermiştim. Şu şekilde de manzaramız var evimizde. Bu şekilde bir evde kalıyorum.
Arkadaşlar merhaba, selam, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün Saraybosna'daki ikinci günüm. Güzel bir güne uyandım. Size onun videosunu da hemen göstereyim. Sesim biraz kötü. Türkiye'de hastalığı tam atlatmadan soğuk algınlığını Saraybosna'ya geçtiğim için burada biraz hava soğuk, yol yorgunluğu derken benim birazcık boğazlarım ağrıdı arkadaşlar. O yüzden sesim birazcık farklıdır. Şimdi size bu videoda ben birinci günü anlatacağım. Neler oldu, nasıl geldim, bu videoda ben size bunu anlatacağım. Hani şu şekilde özetleyebilirim aslında bakıldığında. Arkadaşlar biletlerimi zaten almıştım gidiş dönüş. Aşağı yukarı bir hafta kalacağım burada. Buradaki planım kısa bir seyahat yapmak. Eğer gezebilirsem bir Mostar'ı gezeceğim. Bir tren yolculuğu yapmayı düşünüyorum. Hava genellikle soğuk, -1, -2 olduğu için şu anda 13 Aralık bugün. Hani kış döneminde olduğu için Çok fazla hani dışarıda bulunmak birazcık sıkıntı olabilir. Şu an hastalığım tam olarak geçmediğini düşünürsek. Ama olabildiğince sıkı giyinip belli yerleri hani dolaşıp gezip süreci devam ettirmem lazım. Zaten bir yandan da ben bilgisayar başına çalışan biri olduğum için aktif olarak bir yandan çalışmalıyım, bir yandan da mümkün olduğu sürece gezmeliyim. Genel olarak anlatmak gerekirse şöyle bir durum var. Sabiha Gökçen'den havalimanından uçtum. Bu arada Sabiha Gökçen'de arkadaşlar havalimanına giriş yapmadan ön taraf hani çay, kahve bir şeyler yemek istiyorsanız havalimanı içerisinden daha ucuz fiyatları var. Oradan bir şeyler atıştırıp yiyebilirsiniz. Bunu da bu videoda ek olarak söylemiş olayım. Sabiha Gökçen'den standart bir şekilde uçuşumuzu bekledik arkadaşlar. Uçağımız geldi, saatimiz geldi, uçağımıza bindik. Bir problem olmadan Saraybosna Havalimanı'na iniş yaptık arkadaşlar. Uçağın sanırım aşağı yukarı yarısından çoğu Türktü. Çok fazla uçakta Türk vardı. Hani hatta uçakta Türkçe konuşanlar vesaire. Hani Türkler burayı çok fazla ziyaret ediyor arkadaşlar.
Evet, havalimanına indim. Burası Saraybosna Uluslararası Havaalanı. Otobüs durağında şu an otobüs bekliyorum. Pasaport kontrolü vesaire derken durum bu. Euro bozdum. Euro çok büyük bir fark yoktu. 10 euro bozdum. Şehir merkezine gidip sim kart alma yeterli. Sim kart sadece tek bir marka varmış. 10 euro diyor. Normalde 3 euroya Halo denen bir sim kart var, daha ucuz. Onu şehir merkezinden almaya çalışacağım, bakacağım. İşte durum bu. Otobüs durağında bekliyorum. Bir 30 dakika zamanım var. Sonra şehir merkezine doğru gitmeye çalışacağız bakalım.
Uçaktan güzel bir şekilde indik. Hani güzel manzaralar gördük. Hava biraz bulutluydu ama türbülans yoktu. Güzel bir uçuş oldu. Bu Balkanlara yaklaştığımız zaman arkadaşlar uçaktan dağların biraz bulutların altına inmeye başladığımız, hani fit yükseldiğinde uçuş seyir mesafemiz biraz alçaldığında dağları görmeye başladığımızda o dağların tepesindeki karları vesaire görebiliyorsunuz. Hani kış dönemi olduğu için çok güzel bir manzara vardı uçaktan inerken de. İşte Bulgaristan Sofya üzerinden zaten geçiyoruz. Sofya üzerinden iniyoruz Saraybosna'ya. O taraftan inerken de uçuşumuz alçaldığında efsane dağlar, efsane manzaralar görünüyor arkadaşlar. Üzerine kar yağmış vesaire. Bayağı hani güzeldi. İniş geçtiğimiz zaman da. Tabii şu an Türkiye'de kar yok. Hani Türkiye'de belli yerlerde şu an kar var. Şu anda Türkiye'de İstanbul'da vesaire kar yok. Sadece belli doğu taraflarında kar var. Daha Türkiye'ye kar yağmadı. Uçaktan indik arkadaşlar hayırlısıyla. Sağ salim havalimanı içerisine bir hafif biraz yürüme mesafesi vardı. İndik. Yağmur sonrasına denk geldik. Yağmur yağmış, bitmiş arkadaşlar. Rüzgar yok, hava tertemiz, güzel bir Saati güzel bir noktaya indik. Akabinde pasaport kontrolüne girdik arkadaşlar. Havalimanından içeri girdiğinizde zaten uçaktan iniyorsunuz. Havalimanına az bir şey yürüme vardı. 1-2 dakika havalimanına sahadan yürüdük. İçeri girdiğimizde zaten direkt pasaport kontrolündeyiz. Hani binanın direkt giriş katındayız. Ve ufak bir havalimanı, büyük bir havalimanı değil. İçerisinde ufak tefek bir iki dükkan vesaire var. Sim kart alabileceğiniz bir yer var. İşte dövizci var. İşte içeride birkaç tane işte yemek yemelik restoran, bir iki tane alışveriş yapabileceğiniz ufak bir dükkanlar var. Çok kalabalık bir havalimanı değil. Hani ufak bir havalimanı, yani iki katlı yanlış hatırlamıyorsam ufak bir havalimanı arkadaşlar hani kısacası. Sanırım benim boğazım videoyu çekmemi çok fazla müsaade etmeyecek. O yüzden kısaca birinci günü özetleyip tamamlamak istiyorum birinci gün videosunu. Havalimanında pasaport kontrolü girdiğimizde tabii uçağın tamamı pasaport kontrolüne girdi arkadaşlar. Bayağı hani büyük bir sıra oluştu orada. Sanırım bir yarım saat kadar sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Orada arkadaşlar pasaport kontrolünde sıra bekleme devam ettik. Orada benim gözlemlediğim kadarıyla işte gezmeye gelenler, ailesini görmeye gelenler, işte Türklerin kendi konuşmaları, işte çok fazla Türk vardı demiştim. Herkes standart pasaport kontrolünden geçiyor. 3 tane pasaport kontrolü kısmı çalışıyor da teker teker kontrol ediyorlar. Pasaportuna bakıyorlar. Şunu gözlemledim orada baktığım kadarıyla. Bazı arkadaşlara orada uçak bileti soruyorlar. Bazılarına kime geldin, ne yapacaksın, niçin geldin gibi belli sorular soruyorlar. Hani kimini böyle biraz sorup sıkıştırıyorlar. İngilizcesi varsa, cevap verebiliyorsa bir problem olmadan geçiyor. Hani veya uçak biletini gösterenler var telefondan veya işte kağıtta her neyse. Sıkıntı yaşayan çok fazla görmedim ben orada gözlemlediğim kadarıyla.